Sıradaki sunumu takdim etmek için ben böyle şeyde yapamıyorum, standta yapamıyorum. Böyle aranızda olmam gerekiyor. Ee, şimdi öyle bir ekiple çalışıyoruz ki biz bu sıradaki sunumda bahsedeceğim genç mühendis arkadaşımla takdim ederken aklımdan geçen düşünceleri şöyle özetleyecek olursam, e, öyle bir ekip ki çıtayı o kadar arttırıyorlar, o kadar arttırıyorlar, artık belli bir yere geldi. Kulakları çınlasın, bizi bypass ediyorlar. Bayılıyorum bu tabire. E, bizi görüp arttırıp şöyle de yapılabilir mi, böyle de yapılabilir mi diyorlar. E, ve bazen öyle bir çözümden <laughs> bahsediyorlar ki bizim hiç aklımıza gelmeyen bir şey. Bahsetmekle de kalmıyorlar, yapılmışı oluyor. Ve biz gidip dinliyoruz, aa bunu nasıl yaptınız diye. Dolayısıyla bu sunum için bir araya geldiğimizde dediler ki aklımızda şunlar var. Vallahi dedim keyifle dinleriz. Ama şu kısmı benim daha çok ilgimi çekiyor. Bundan da bahseder misiniz? Yani sunumun içeriğini biraz da ben karıştırdım. Dolayısıyla biz hiç sunuma müdahale etmiyoruz. Ne anlatılması gerektiğine dair hiçbir yönlendirmemiz olmuyor. Ama bu sunumda şunu da anlatır mısınız, şunu da özellikle anlatır mısınız dedim. Öğrendiğim bir şeyi sizlerle onun vesilesiyle paylaşmak istedim. Ben T A V İnşaat'tan Elif Koru'yu sunumu için sahneye davet ediyorum.
Bugün inşaat süreç yönetimindeki dönüşümden bahsedeceğim ve T A V'da bu süreçleri nasıl yönettiğimizi kısaca özetlemek istiyorum. İlk önce bu dönüşüm derken neyden bahsediyoruz? Kısaca onu özetleyeceğim. Sonra biraz daha basitleştirmek için bu dönüşümün bileşenlerini özetlemek istiyorum. Sonra da biz T A V'da bu işleri nasıl yapıyoruz? Onun üzerine birkaç örnek vereceğim. Sonra da öğrendiklerimiz ve bir sonraki adımlarda neler yapmayı hedeflediğimizi paylaşacağım. Öncelikle hangi dönüşümden bahsediyoruz? Biz aslında teknik süreçlerimizle ilgili veriyi toplama ve raporlama süreçlerimizden bahsediyoruz. Biz de zaten e, müteahhit olarak aslında yaptığımız işin büyük bir kısmı, e, büyük bir kısmı bunu içeriyor. Yani veriyi, teknik süreçlerimizle ilgili olan işi nasıl takip ediyoruz, veriyi nasıl topluyoruz, nasıl raporluyoruz? Ve normalde birçoğumuzun bildiği gibi aslında normal sahada bir işi yapan bir ekip oluyor. Ondan sonra birçoğu zaman biz bu işi raporlamak için farklı bir ekip daha kuruyoruz. Bu e, yapılan işle ilgili önemli olan verileri çekiyor bu ekip. Ondan sonra bunları tablolar haline getirip yöneticilerimize veriyor ve hem çalışma arkadaşlarımız hem yöneticilerimiz bunun üzerinden karar veriyorlar.
kararlar alıyorlar. Ama hepimizin bildiği gibi bu süreç aslında çok fazla adam saat harcadığımız bir süreç. Hata payı dolayısıyla yüksek olan bir süreç. Gerçekten çok kısıtlı veri toplayabildiğimiz bir süreç ve en önemlisi de belki anlık veri akışı sağlayamıyoruz bu şekilde. Dolayısıyla bizim yapmak istediğimiz bu süreci biraz daha performansımızı yükseltip maliyetleri düşürerek bu süreci nasıl tekrar gözden geçirebiliriz sorusunu soruyoruz. Bu da zaten bugünkü artık bu dijital dünyada bunun çözümü bence hepimiz için benzer. Artık dijital bir altyapıya geçmemiz lazım diyoruz. Bu dijital altyapının önemi de normalde elle toplanılan verileri artık biz işi yapan kişinin öyle bir sistem kullanmasını istiyoruz ki bu iş yapıldığı zaman otomatik olarak raporlansın ve bize çok güzel raporlama ve analiz etme imkanları sunsun istiyoruz. Dolayısıyla hem adam saat tasarrufu, hem anlık veri akışı, hem çok daha fazla veri toplama kabiliyeti ve daha kapsamlı analiz yapma kabiliyeti elde etmiş oluyoruz. Bu dönüşüm için daha net bir şekilde anlatabilmek için birkaç bileşen üzerinden bu süreci anlatmak istiyorum. Bizim aslında süreçlerimizde bir işi yapanlar var. Burası karma karışık bir yer. Burası aslında bizim şantiyemiz, saha ofislerimiz, sahadaki elemanlarımız. Burası çok karışık bir alan. Bizim aslında istediğimiz çok düzenli ve yorum katılmadan verileri çekip kullanabileceğimiz bir verilerimizin olduğu bir alan. Ee, ve ondan sonra da bizim yapmak istediğimiz bu verileri kullanarak biz raporlar ve analizler üretmek istiyoruz. Bizim için bu dijitalizasyon sürecinde aslında en önemli olan nokta bu ortadaki düzenli veri ortamı dediğimiz yer. Bu da aslında böyle çok komplike bir şey olarak düşünmenize gerek yok. Mesela Google Forms kullanıyorsanız arka planda Google Sheet'te veriniz düzgün tutuluyor mu? Burası orası veya Aconex kullanıyorsanız Aconex'in serverlarında duruyor demek ki verileriniz. Oradaki veriler sizin kullanabileceğiniz ve tüketmek isteyeceğiniz formatta mı? Erişebiliyor musunuz? Bu da ayrı bir sorun. Dolayısıyla biz hiç yorum katılmadan bir e, e, verilerimizi alıp okuyabildiğimiz bir veri alanı olsun istiyoruz. Tabii bunu yapabilmemiz için de bu işi yapanları, sahada olup bitenleri çok iyi bilip e, sahadakilere öyle bir arayüz vermemiz gerekiyor ki bütün raporlamak isteyeceğimiz süreçleri bu saha ekiplerimiz, yani şantiye ofisinde veya sahadaki ekiplerimiz bütün istisnasız raporlanması gereken her süreci sisteme girebilsin. Bu yani şu anlama geliyor. Mesela sahada işte kırmızıya basarsam işin durması lazım diye bir kural varsa ve bir süre sonra e, ya ama bazen biz onlara söylüyoruz devam etseler de oluyor demeye başladıysa ekip, o zaman o kırmızının yanına bir de turuncu bir opsiyon koymanız lazım ki turuncuya bastıkları zaman da Tamam, çok önemli bir durum var burada ama devam etsen de olur anlamına gelsin. Yani sistem dışında herhangi bir raporlanması gereken karar verme mekanizması olmaması lazım. Bu bizim için çok önemli bir şey. Ve bu ikisini zaten sağladıktan sonra artık çok özgürüz ve çok güzel bir şekilde raporlar ve analizler ortaya çıkarabiliyoruz. Biz de TAV'da bu süreci nasıl yaptığımızı anlatmak için bu iki bileşeni ayrı olarak anlatacağım. Öncelikle bu veri toplama işini nasıl yapıyoruz, sonra da bu raporlama ve görselleştirme kısmından bahsedeceğim. Veri toplama için aslında bizim projelerimizde olan verileri üç ayrı başlıkta anlatabilirim. Bir tanesi belge onaylarımız, birisi resmi iletişimlerimiz, diğeri de sahayla olan iletişimimiz. Belge onaylarımız aslında hani birçoğunuzun da bildiğiniz onaya tabi olan belgeler. Bunlar bütün paftalarımız aslında. İşte hesaplarımız, method statement'ları, yapım yöntemlerimiz. Bir, birçok ürettiğimiz belge bizim aslında onaya tabi olan belgeler. Bunları normalde bu iş akışından geçiyor. Ya alt yüklenici üretmiş oluyor bu belgeyi veya biz üretmiş oluyoruz. Ve ürettikten sonra kendi içimizde, mühendislik ekiplerimizde veya başka alt yüklenicilerle bir onay sisteminden geçiyor bu belgeler. Sonra da onaylayan kurum kimse oraya yollanmış oluyor. Bu aslında e, genellikle e, herkesin aşina olduğu bu şekilde yürüyor. Yani çok fazla kağıt harcamış oluyoruz bu süreçlerde ve takip edilebilir bir süreç elde etmiş olmuyoruz aslında. Dolayısıyla e, biz bu süreçleri dijital ortama taşıyalım dedik. Dijital ortama taşımak için e, aslında bu e, bugün e, Pınar Hanım'ın da Sinan Bey'in de herkesin de çok vurguladığı gibi dijitalizasyon için en önemli olan kısım aslında dijital olmayan kısım. Yani herhangi bir yazılımı kullanmadan önce sizin bütün süreçlerinizi bir bilgisayara tanıtabilecek bir formatta olduğuna emin olmanız gerekiyor. Yani e, mesela bir pafta, e, asma tavan paftasıysa buna mimarlar da bakmak istiyor, mekanikçiler de bakmak istiyor. Ama işte bir donatı hesabıysa bunun e, onay için gittiği kişiler farklı. Yani dolayısıyla biz aslında ilk başta en yoğun olarak yaptığımız aktivite e, şantiyede workshoplar yapıp her bize gelebilecek belge için bunun workflow'larını tanımlıyoruz. İstisnasız yapılabilecek bir sistem kurgulamamız gerekiyor. Bazılarını şu alt yükleniciye de yollamam lazım diye bir kural varsa o zaman onu da e, e, sub-workflow'larla veya farklı yöntemlerle yollayabileceği hale getiriyoruz. Dolayısıyla bu gerçekten olmazsa olmaz bir aşama ve kağıt kalemle yapılıyor.
Bunu yaptıktan sonra, bunu başarılı bir şekilde yaptıysanız zaten bunu bir sisteme girmek bir gün içerisinde yapılabilecek çok pratik bir şey. Biz Aconex kullanıyoruz. Aconex'teki workflow'lara bunları giriyoruz. Ama farklı sistemlere de girebilirsiniz. Ve bunu bu şekilde yaptığımız zaman biz Aconex'te bütün onay süreçlerimizi bu sistemden yürütüyoruz. Islak imza kullanmıyoruz teknik yazı konularımızda. Bütün yorumları buradan iletmiş oluyoruz ve hem müşavirlerimiz hem de onların danışmanları da bu sistemi kullanıyor. Yani bir projede o, o ekosistemde olan bütün şirketlerin aynı platformda aynı şekilde bu review'larını yapmalarını istiyoruz. Sonunda da e, şimdi daha dün kontrol ettiğimde Dubai'deki bir tane projemizde üç yüz kırk bin tane belge bu review sistemlerinden geçmişti. elli bir tane farklı workflow template'imiz var sistemde. Bu sağda da benim sevdiğim bir fotoğraf. Bizim e, Dubai ekibinden. İlk sistem kurulurkenki heyecanlı anlar. E, İkincisi de bizim resmi iletişimlerimiz. Resmi iletişimin farkı nedir? Bir belgeden farklı olarak resmi iletişimde karşılıkta bir içerik bekliyoruz. Bir soru soruyoruz belki ve bir içerik bekliyoruz. Yani bunlar bizim e, değişiklik emirlerimiz, resmi yazılarımız, bilgi taleplerimiz, e, çok yoğun olan iletişimler ve bunları biz e, birkaç tanesini listeledim burada. Bunları biz geleneksel yöntemlerde normalde bu şekilde işliyordu. Bu işte bir e, muayene talep formu olabilir, bir bilgi talep formu olabilir. Daha önceki sunumlarda da gördüğümüz gibi bu şekilde yapılıp bazen taranıp klasörlere konuluyor veya dijital bir şekilde saklanıyor. Bunları biz Aconex'teki mail formlarıyla yapıyoruz. Bu kağıt tasarrufunu aradan çıkarmak için. Aconex'teki mail formlar nedir? Normal işte Outlook'ta bir mail atıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ama farkı şu, maili yollarken hangi tip bir mail yollamak istediğinizi işaretliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben bir mail yollamak istiyorum diyorsunuz ama bu bir işte work inspection request diyorsunuz, işte bir muayene talep formu diyorsunuz. Onu işaretlediğiniz zaman o formda sizin girmeniz gereken bilgileri açıyor sistem. Yani biz bunu önden tanımlamış oluyoruz. Diyoruz ki atıyorum biz muayene talep formunda bunun I T P belgesinin ismini istiyoruz diyoruz. Hangi akslarda olacak, muayene, muayene ne zaman, hangi günde, hangi saatte olacak? Bütün daha sonrasında analiz etmek istediğimiz verileri aslında bu esnada toplamış oluyoruz. Dolayısıyla ilk slaytlarda anlattığım gibi bu işi ilk bize bilgi verecek kişinin burada bilgileri otomatik olarak girmesini sağlıyoruz. Bu Aconex'in mail formlarını biz dolayısıyla çok efektif bir şekilde kullanıyoruz ve farklı konularda çok iyi kullanılabileceğini de düşünüyorum.
Ondan sonra bu da hani normal maillerinizdeki e, akışı nasıl takip edebiliyorsanız buradaki bütün iletişimi de takip edebiliyorsunuz. Mesela biz R F I'larda alt yüklenici bize yollamış, biz kendi ekibimizin içerisinde e, birkaç kişiye yollamışız. Sonra işte e, müşavirimize yollamışız. Sonra onlar tekrar bize yazmış. Bütün bu akışı da burada gözlemleyebiliyoruz. E, otomatik distribution kuralları gibi şeyler oluyor. Dolayısıyla rahat bir şekilde bu iletişimimizi sağlayabiliyoruz. E, son olarak da saha iletişimimiz. Bunda da e, normalde eskiden kağıt kalemle yaptığımız bu süreçleri artık daha e, yani bu şekilde olduğu zaman süreçlerimiz hem e, çok veri toplayamıyoruz, e, hem de bu kağıtlar bize bilgi olarak değil böyle ağırlık olarak geri dönmüş oluyor aslında. Dolayısıyla bunları da mobil uygulamalarla çözmüş oluyoruz. E, burada Aconex Field'den birkaç görsel var. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili gözlemlerimiz, uygunsuzluklar, kaliteyle ilgili aynı şekilde uygunsuzluklarımız, işin sonuna doğru punch listlerimiz, bütün bunları bu mobil uygulama, uygulamalarla yapıyoruz. Kontrol için gereken checklistlerimizi, imzalarımızı tabletlerde bu şekilde topluyoruz. Ve dolayısıyla bu ilk bu veriyi toplama ve güzel bir veri ortamı oluşturma kısmını bu şekilde anlattığımı umuyorum. Şimdi de bu veriyi düzenli bir şekilde toplayabildikten sonra, ki dediğim gibi aslında en önemli olan kısım bu. Bu işi yapabildikten sonra görselleştirme konusunda neler yapıyoruz onu anlatacağım. Aslında verilerinize ulaşabiliyorsanız çok farklı şekilde görselleştirme imkanları var artık. Aconex'in kendi dashboardlarını kullanabilirsiniz, Power B I kullanabilirsiniz, özel yazılımlar geliştirebilirsiniz veya benzeri farklı pluginler yazıp farklı şekilde bu veriyi değerlendirebilirsiniz. En basitinden birçoğunuzun gördüğü şuradaki dashboardlar bile bir veriyi raporlama ve analiz etme örnekleri. Bizim Aconex'in kendi tool'larından belki en çok kullandığımız bu e, workflow'larda kim neyi geciktirdi, hangi pafta kimde kaldı, bu gibi e, bu workflow'ların raporlarını aktif bir şekilde kullanıyoruz. Onun dışında onların yetersiz kaldığı yerde kendi e, in-house geliştirdiğimiz yazılımlar oluyor. Burada verileri e, A P I'lerle çekip ondan sonra görsel e, istediğimiz formatta e, D C ekiplerimizin rapor oluşturmasını sağlıyoruz. Aynı zamanda bu da e, son zamanlarda çok etkin bir şekilde kullandığımız bir şey. E, Power B I'yi artık çok etkili bir şekilde kullanıyoruz. Bu aslında normalde interaktif bir e, dashboard. Yani bizim e, iş sağlığı ve güvenliği ve kalite ekiplerimiz bu soldaki e, şey, tıklarla istedikleri gibi bu dashboard'u kendi ihtiyaçlarına göre değiştiriyorlar ve e, raporlayabiliyorlar. Burada önemli olan şey aslında Power B I gibi araçlarda farklı veri kaynaklarından veri çekerek kendi ihtiyaçlarınızı karşılayacak formata sokabiliyorsunuz. Ya mesela bu yukarıda sağda L T I Free Man Hour verileri var. L T I Free Man Hour verisini Aconex'ten değil, planlama ekibinin verilerinden çekiyoruz. Onların günlük olarak man hour bilgilerini buraya otomatik olarak senkronize ediyoruz. Yani dolayısıyla hani Field'dan gelebilir, Aconex'in ana modülünden gelebilir, farklı yerde verileriniz vardır. Ulaşabildiğiniz sürece entegre edip kendinize göre dashboardlar oluşturabiliyorsunuz. Bu da N C R dashboard'umuzdan bir örnek. Burada önemli olan aslında dashboard deyince sadece böyle hap bilgi gibi geliyor hepimize ama biz bunu Excel raporlarımız yerine de kullanıyoruz. Bu sağ aşağıda gördüğünüz tablo normalde Aconex'in mesela mail modülünde olup bitenleri takip etmek çok rahat olmuyor. İşte R F I'leri orada kullanıyorsunuz ama işte e, o R F I mesela dört farklı satır olarak geliyor falan. İnsanların kafası karışıyor. Biz bunları önlemek için e, o verileri buraya atıp kendi istediğimiz Excel formatlarında bütün mail süreçlerini takip ediyoruz. Bu tablolar büyütülüp Excel'e export ediliyor. Dolayısıyla böyle manuel olarak e, maillerin takibini gerektirecek e, bir şeyimiz olmuyor artık. Ve bu da yine iş sağlığı ve güvenliğinden bir örnek. Daha önce analiz etmediğimiz verileri artık analiz edebilir oluyoruz. E, bu incident raporlarımızdan bir örnek. Normalde e, bu kadar detaylı bir analiz e, çok yapmazken şimdi artık çok daha detaylı bir şekilde bizim incidentlarımızla ilgili buna sebep olan nedenler nelerdir diye şirket bazında veya kategori, subkategori bazında istediğimiz şekilde bunun analizlerini yapabiliyoruz. Bunu da son olarak koymak istediğim, önemli olduğunu düşündüğüm bir slide. Aslında bunları yapmış olmak kendi içinde bir değer yaratmış olmuyor. Bizim şirket olarak belli e, hedeflerimiz var. Belli kalite e, hedeflerine uyarak, iş sağlığı ve güvenliği çerçevesine uyarak e, belli bir bütçede, belli bir sürede biz proje bitirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla işin sonunda bu değerleri e, yerine getirebiliyorsak bu süreçler aslında bize değer kazandırmış oluyor. E, dolayısıyla burada e, Hakkı Bey de burada bugün bu iş sağlığı ve güvenliği konularında biz bu konuda çok iyi örnekler yaptığımızı düşünüyorum. Veri topladıktan sonra bunu analiz ediyoruz. Ama bu analiz ettiğimiz verileri aslında karar mekanizmasına dahil etmediğimiz sürece o projemize direkt olarak bir değer katmış olmuyor. Dolayısıyla biz bu topladığımız veriler üzerinde aslında eğitimler veriyoruz, önlemler alıyoruz. O yüzden bu bütün bu dijitalizasyon süreçleri E, departman yöneticileriyle, süreç yöneticileriyle birleşmediği sürece değer katması çok da mümkün olmuyor. Dolayısıyla aslında bu karar verme mekanizmasına da dahil olması için bütün bu süreçleri e, departman yöneticilerinin de şekillendirmesi gerekiyor. O konuda da güzel örneklerimiz olduğunu düşünüyorum. Ee, öğrendiklerimiz, bunu birçok farklı yerde de vurguladığım üç tane konu. Ee, birincisi zaten çok sık söylenen, bilmediğiniz süreci dijitalleştiremezsiniz. Ee, bu herkes her süreci bilecek diye bir şey yok tabii ama çok iyi bir dinleyici olmak gerekiyor. Çok sabırlı olmak gerekiyor. Ve aynı zamanda projede o projenin kültürünü bilmek gerekiyor, nasıl iletişim kurulması gerektiğini bilmek gerekiyor ve sadece süreçlerin sözleşmeye göre ne şekilde ilerlemesi gerektiğini değil, aslında kullanılan o kısa yolları, aslında işin nasıl yürüdüğünü de e, bilmek gerekiyor ki e, o ilk başta gösterdiğim gibi kurallarda istisna olmadan e, bir süreç kurabilelim. E, ikincisi de sorunu siz çözmezseniz şantiye çözer. Bu da yani herkesin bildiği gibi şantiye çok hızlı ilerleyen bir yer. Dolayısıyla eğer eğer birilerinin eline bir araç verdiyseniz ve dediyseniz ki tamam sen bunu çok güzel bir şekilde kullanırsan raporlarımız otomatik ve çok güzel olacak. O zaman onlar e, ertesi gün arayıp ben basıyorum rapor çıkmıyor diyebilir. O esnada call center gibi çalışan ve o raporu üreten, manuel bir şekilde de üretilebilir, önemli değil ama o raporu o kaynaktan elde ediyor olması gerekiyor o kişinin. Elde edemediği sürece aynı gün içerisinde şantiyedeki o yönetici birini görevlendirir, sen bunu Excel'e yine de gir der. Ve bunu dememeleri için call center gibi gerçekten ilk başta e, sorunlara çözüm üretmek gerekiyor. Sonuncusu da yönetim desteği çok önemli. Yönetim desteği olmadan e, hem motive olmak çok zor hem de ekibi motive etmek çok zor. Dolayısıyla yönetim ekip, e, yönetim desteği olmadan bu süreçlerin çok başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Ben dün bu sunumu bu ekibe yaptım. Dubai'deki ekibe eklemek istediğiniz bir şeyler var mı diye. Onlar da bu fotoğrafı koymamı istediler. O yüzden e, bu sağdaki, bu başka bir yerde kullandığım bir fotoğraftı ama bu slide şeyde yoktu. Sağdaki bizim normal daha geleneksel süreçlerde yönettiğimiz bir şantiyedeki belge yönetim ofisimiz. O sağ tarafta gördüğünüz dolaplar aslında arkaya doğru devam ediyor. Bunlar ne kadar böyle kağıt ve dosya ağırlıklı bir şekilde süreçlerimizi yönettiğimizi gösteriyor. Soldaki de daha bu Dubai'deki verdiğim örnekten bir görsel. Artık belge yönetim ofisimizde böyle belgeler, klasörler yok. Çünkü o, o projede paperless çalışıyoruz. Bir sonraki adımlar için de E, kısaca dört tane konu başlığından bahsetmek istedim. Birincisi, bu şekilde çok daha fazla süreci iyileştirebiliriz. Yani şu an zaten bu işin içine girince yapılacak ne kadar çok şey olduğunu fark ediyoruz e, yaptıkça. Dolayısıyla bu şekilde devam ederek farklı süreçlerde farklı dijitalizasyon projeleri yapabiliriz. E, benim çok e, ilginç de bulduğum çok yeni K P I çalışmaları yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü eskiden elimizdeki veriler çok daha kısıtlı verilerdi ve on yıllardır aynı veriler üzerinden e, projelerimizi takip ediyoruz. Ama şu an artık bu dijital platformları kullanınca kimin nerede, ne zaman, hangi paftaya baktığını bile görebiliyoruz. Yani elimizde aslında kullandığımızdan çok çok daha fazlası bir veri var. Ve e, acaba bu verileri farklı bir şekilde analiz ederek, farklı paternler bularak, farklı K P I çalışmaları ortaya çıkarabilir miyiz? E, bence bu özellikle akademi için de çok güzel bir şey. E, gelecek için tabii biraz daha veri toplamaya başlayınca artık tahmin edici veya prediktif analizler yapılabilir. Ve sonuncusu da eğitim. E, eğitim derken e, hem e, belge yönetim ekiplerimizi biraz eğitmemiz gerekiyor. Çünkü onların rolü biraz daha sistem yöneticiye dönüşüyor bu e, süreç içerisinde. Hem çalışanlarımızı yönet-, e, eğitmemiz gerekiyor, e, yöneticilerimizi bilgilendirmemiz gerekiyor, kendimiz sürekli kendimizi yenilememiz gerekiyor. E, dolayısıyla eğitim de çok önemli.